Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Diyecektim ki eşyalarım nerede? Arkadaşlar konsey şeyleri gitmiş. Daha oyunun başında böyle başlamayalım, neyse. Aa, Kevin dönüş mü? Aa, bu ne? Evet arkadaşlar, şu an resmen Kevin olduk. Şimşek TP uç. Nasıl bir TP? Tamam, güzel. Bu arada bunlar ne? Fallen. Allah'ım ışınlandım, sen yardım et ha. Aa, Fallen Kalesi. Arkadaşlar açalım şuraya kapıyı. İçeride biri var mı? Bence yok. Dalalım içeriye. Bomboş. Orada biri var mı? Orada end portalı var. Bloodsky.av için. Bu sandıklar. Arkadaşlar bunlar açılıyor. Wow. Bakıyorum hepsi boş. Arkadaşlar bu arada dikkatli olalım. Şöyle uça uça gidelim. Öyle hareket de yapıyoruz, vay be. Benim şimdi arkadaşlar hep aklımda bir soru vardı. Acaba burası dolu mudur yoksa boş mudur? Şimdi hemen kazıp göreceğiz. Ben pek dolu olduğunu düşünmüyorum diyecektim ki evet, sandık. Beklediğim gibiydi. Şimdi şöyle gidelim. Orada biri yok. Tamam, hemen açalım. Bu ne? Arkadaşlar burada bir sürü eşya var. Şimdi bazıları acaba kazık mı yoksa hepsi işe yarıyor mu bilmiyorum. Arkadaşlar şu an en iyi ilk 11. Şununla kapatacağım var ya, ben kolu takarım ki. Kol daha iyi bence. Şu şuraya hemen alalım. Aa, çok iyi, tamam. Şunu şuraya koyalım o zaman. Aa, Mob Picker da çıktı içinden, şaka gibi. Neyse, bu buraya. Stone Converter buraya. Bu buraya olsun. Bu da buraya olsun. Hani böyle altına Fallen Block koyarım. İçinden geçmiş olurum. Neyse şimdi arkadaşlar bu arada da içeride biri var. Acaba Allah'ım arkadaşlar şu an fallen olmuyorum. Acaba bu kim? Şimdi asıl soru bu. İlk soru. Acaba bu kim? Şimdi arkadaşlar mantıken hep arkadaş elinde kol tutuyor. Bobby kolu tutuyor elinde. Şimdi zorlayan tek için. Arkadaşlar bu neyse Elarkos. Arkadaşlar bu Elarkos değilse ben bir şey bilmiyorum. Şimdi bakın elindeki asa beni bence şu an görmüyordur. Vurdum.
Arkadaşlar sizce orada mıdır? Bakacağım. 3 2 1 orada. Arkadaşlar hareket ediyor. Bana bakıyor. Tamam. Şimdi asıl amacımız ne? Bunu mezara sokmak. Çünkü ne yapalım ama önce? Bundan azıcık eşya alalım. Bana eşya ver, seni çıkartayım. Bana eşya ver. Kurtul. Arkadaşlar bence anlamıştır yani, değil mi? Kafa sallıyor ama benim nerede olduğumu bilmiyor yani, değil mi? Bana bakıyor. Arkadaşlar acaba görebiliyor mu? Elinde ne tuttu o? Zaman saati mi? Arkadaşlar bunlar ne? Bunlar ne oluyor? Bir sürü eşya attı ama bazıları sığmadı envanterime. Şunu atarım. Arkadaşlar şimdi bana saldıracak diye korkuyorum. Allah büyük. Şunu da değiştireyim. Diğerleri zaten bende var. Zamanı bir durduralım. Sonra şunu bir kurtaralım. Şu an mantıken zaman durduğu için hareket edemiyor olması gerekiyor. Sadece envanterine hareket ettirebiliyor olması gerek. Diyecektim ki onlar ne? Arkadaşlar yere bir şey atıyor da gösteriyor burayı. Code-Man şeylerini attı. Tam şu an zaman durduğu için böyle ama arkadaşlar amacımız ne? Elarkos'u buraya hapsetmek. Şimdi bunun Elarkos olduğunu düşünmeleri için bunu azıcık çekmek istiyorum yanıma. Zaman başlasın. Gelebiliyorsa gel. Arkadaşlar zıplıyor. Mezar zıplıyor. Nasıl ya? Mezar zıplıyor. Neyse neyse neyse. Zaman durdurdum. Bunlar acaba boş olan var mıdır? Şurada 12 tane, 14 tane daha. Bu net boş falandır şimdi. Nereden bildim? <laughs> Ne çok iyi ya. Neyse şunları hemen alalım. Arkadaşlar bunların hepsini buraya koyacağım. Resmen kamufle olacağım yani. Evet. Kaçabiliriz bence. Bu burada kalsın. Elarkos GG's oldu. Şu an Elarkos'un acaba eşyalarını çalabilir miyiz diyeceğim. Bilmiyorum. Şu an hala zaman donuk. Deneyelim. Şöyle tıklıyorum. Bir şeyler yapıyorum. Tıklıyorum. Tıklıyorum. Hala tıklıyorum. Arkadaşlar elinde asa tutuyor. Tıkla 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 tıkla. Aha arkadaşlar alıyorum.
Arkadaşlar. Üf, az önce çok tıkladım. Şimdi de tıklayamıyoruz. Vurdum. Arkadaşlar geriye gitti. Çünkü ama zaman duruk. Ya nasıl alıyorsun? Arkadaşlar hepsini attığı anda ona bir tane şaplığa vuracağım. Güzel, ben aldım. Bu buraya, bu buraya. Arkadaşlar şu an çok şeyi çaldık. Envanterimde sanırım başka şeyler kalmamıştır. Yani inşallah kalmamıştır. Kaldıysa pek de güçlü eşyalar yok ya bence. Arkadaşlar ya. Neyse neyse. Şu an arkadaşlar zamanı başlattım. Bu ikide bir zıplayıp duruyor çünkü. Bana eşyaları veriyor. İşte böyle ya. Akıllanacaksın böyle bana bütün eşyaları vereceksin. Aferin. Şimdi arkadaşlar bunun içinden eğer eşya alırsa çok kötü olur. Benim var. Şunları koyayım. Tamam. Şimdi arkadaşlar hemen şunu kıracağım. Tetikte kalacağım. Şimdi mantıken ben buradan çıktıktan sonra Elarkos yaptı diye düşünürler. Arkadaşlar zıplıyor. Zıplıyor. Ben kaçıyorum. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar şimdi biz buradan acaba nasıl çıkacağız? Portala atlasam. Yapsam mı acaba öyle bir şey? Yok arkadaşlar ya, sıkıntı olur o. Arkadaşlar o zaman ben hemen bir aşağı inme taktiği bulup geliyorum. Aşağıda botlar var. Ben hemen clutch yapıp geleyim. Şimdi ölürsem de zor olurum. Evet arkadaşlar az önce clutch yaptım gördüğünüz gibi. Bot burada duruyordu. Şimdi şurada yapraklar gördüm az önce. Onlara doğru gideceğim. Acaba arası neresi? Arkadaşlar orada Code-Man evreni var. Uç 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 arkadaşlar oyun hep lag'a giriyor. Şimdi ölürsem ban yiyeceğim. Size de hiç söylemedim. Arkadaşlar şu anki oynadığım sunucuda sadece 3 kere ölme hakkı varmış. 3'ten fazla ölürsen GG. Pardon 2 kere. Ben 2 kere öldüm. Şimdi bir kere daha ölürsem yani GG olacağım sanırım, öyle bir şekilde anlatabildim. Şimdi arkadaşlar şuraya şöyle gelelim. Şuradan şöyle azıcık zaman geçirelim diyecektim. Şurası. Bakın. Code-Man evreni daha yapılan yeri. Buralar daha birleşecek sanırım, burada bir şeyler. Şimşek çaktıralım azıcık. Arkadaşlar zaman durdurdum. Şu an hiçbir şey gelemez buraya. Hemen şurayı birazcık gözleyelim. Şurada topraklar da var. Altlarına bir sürü toprak da koymuşlar. Niye bu kadar yaptılarsa? Hemen kaçalım. Diğer videoda Code-Man evreninde bir şeyler olacak sanırım.
Hayır. Ölüyordum. Arkadaşlar bu arada evet, dediğim gibi bazı kostümlerimiz gitmiş. Şimdi hemen şuraya bir yere saklanalım. Ve videoyu bitirelim. Zamanı başlatmayacağım. Neyse, hoşçakalın ve bay bay. Like atıp abone olmayı da lütfen unutmayın devam için. Arkadaşlar videoyu tam bitirdim. Envanterime bir anda Luminous diye bir eşya geldi. <laughs> Okumama bakmayın, dalga geçiyorum da. Bu ne? Yedim. Son son mu? San Güneş oğlu. Biraz fazla mı? Neyse neyse neyse. Ne diyecektim ha? Şu. Bu acaba işe yarıyor mu diye merak ettim. Arkadaşımı diğer bölümde gelecek bir kişi sunucuya sokacağım. Evet ve ona bir sürü eşya vereceğim. Şu coin'de bir şunu test edelim. Şu coin'de acaba işe yarar mı ki? Zıpla. Arkadaşlar az daha ben çıkıyordum. Hayır. Fallen oldum. Arkadaşlar lütfen biri yardıma gelsin. Ben zaman durdurmuştum zaten. Lütfen biri yardıma gelsin. Bay bay.